Biraz daha uzaktan atıyorum. Epeydir atmamıştık. Biraz yağladık, temizledik. Sarı demiri vuralım bakalım. Güzel. Sarı demir neredesin? Karavanamız var. Heh, vurduk. Tink. sekiz taneden üç tane vurabildim. Yapalım. Tamam. Çok fazla ısınmıyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamamdır. Yapalım. Diyeceksin baba yakından göremiyorsun, uzaktan nasıl vuracaksın? Arı geldi. Arriba. Vuracak değilim de yanında bir tane plastik şişe var. Bir tane daha atalım. Şurada yeşil bir şey var. Tamamdır. Öbürkü gibi değil, yoruyor tabii. Beni yoruyor en azından. Tamamdır kardeşim, kapatabilirsin.
Demin çekmedik. Oğlan attı, vallahi vurdu. yedi fişekten beş e, şişeyi vurdu. Ben değil şişeleri, demiri zor vuruyorum. Bu taraftan geç. Sadece kuracaksın, hazır içinde. sekiz tane var. Yerdekini vuruyorsun. Bravo. Vallahi bravo. <laughs> Şu maviyi halledemedi. Yine mi yaptı bunun sonunda?
Evet.
Evet, bu sonunda çocuklar neden bilmiyoruz. Son e, boş olanı atamıyor. Atar. Evet, doldur bakalım. Durduralım şimdilik. Heh, değdirdin düşmedi. <laughs>
Aa,
Dert etme, burası maviydi. Öyledir, video çekmediğimiz zaman vurulur, çekince.
vurdum.
Çok güzel, bravo.
Bir. Bak attı bu sefer.
Attı bu sefer, tamam. Ben biraz yağladım. Sanki biraz daha rahat çalışıyor gibi. Boşa düşür. Ha. Devam edelim, bitirelim onları. Bunlar kuzuydu, kuzu. Kaç kuzu kaldı? Ana, bir, iki, üç kuzu kalmış.
Mavi vuracağım yine.
Tamam, inat ettin. Sen taktın mavi. <laughs> Yine yine yeşili deviremedin, değdi. Heh, onu devirdin sonunda. Yok anam, o mavi inatlaşıyor seninle.
Aa,
Sinirlenme ya, bir şey yok.
attı.
Attı değil mi? Süper. Heh, bir tanecik kalmış. At onu da. İstiyorsan yakından vur da o maviden şeyini al. <laughs> Hıncını al. Yerdekini vurdun, güzel. Bitti. Tamamdır. Hadi bakalım, bugün de bitti. Toplanalım, kaçalım. Sağ salim evimize gidelim. Uuu, temizlik var burada. Akşam temizliği.